Merhaba arkadaşlar, Kırmızı Kep'e hoş geldiniz. World of Goo'ya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu videoda nereden çıktı diyenler olursa üst tarafta bir ünlem var. Oraya tıklayın, World of Goo'nun ilk bölümüne gidebilirsiniz. İki aydan beri devam etmiyordum. Devam etme zorunluluğu olmayan bir seri. Ama çok zor, giderek zorlaşıyor. O yüzden bir on on beş dakikalık tek bölümlük bir oyun oynamak istiyorum. Bunu da araya sıkıştırmak istedim. Belki hala bekleyenler, takip edenler ya da devamını merak edenler vardır. En son kışa geçmiştik. Kışta çok zor bir bölüm bizi bekliyor. Yollar ayrılmıştı. Sola ya da sağa. Ee, sağa mı gitsem, sola mı gitsem? Sağa gidiyorum arkadaşlar. Yeni toplar da gelmeye başladı. Oyunu tekrar açıklamayacağım size. Neyse açıklayayım hadi. Müzikler efsane. Yeni bir arkadaşımız var, sarı. Bunun şu anda gerçekten ne olduğunu tam hatırlamıyorum. altı yedi sene önce bu oyunu bitirmiştim. Bunu sık sık söyledim. Şimdi amaç arkadaşlar bu topları bir şekilde buraya getirmek. Ama bunu buraya getirirken yapmamız gereken bir sürü şey var. Kolay değil. Gerçekten kolay değil. Çok fazla şeyi düşünmek gerekiyor. Strateji uygulamak gerekiyor. Bu bir zeka oyunu. Her topun kendine ait özelliği var. Mantık şu. Kaç tane geçmem lazım? on altı. Muhtemelen yukarıda bir yol var. Şuradan aşağı indirerek devam edeceğiz. Evet, başlayalım. Kameranın altında kalmazsa iyi. Tutturdum. Bu, bu sarı top ne ya? Bir deneyelim mi? Sarı topu geri alabiliyorum. Tamam. Sarı top üzerindeki dikenler herhalde, bir dakika. Hayır, devrilmemeliydin sen ya. Neyse, bunları geri alabiliyoruz. Devrilse de olur. Şu yeşil topu da almam lazım aradan tekrardan. Evet, aldım. Şimdi şöyle. Sarıyı muhtemelen buraya yapıştıracağız. Ben öyle hissediyorum şu anda. Evet. Evet, tamam, sarı silikon arkadaşlar. Bu böyle geliyor. Bir kere daha. Ay çıkar. Bir kere daha yapıştırsak. Evet, yapıştırdık. Yapıştırdık, yukarı doğru gidiyor. Bunu şimdi bir kere daha yukarı doğru yapıştıracağım. Aa, kırmızı ama bununla başka bir hikaye var. Yapıştı mı? Yapıştı. Aşağıya düşen topumuz var mı? Yok. Aa, patlıyorlar. Hmm. O e, olmadı herhalde. Toplarımız patladı. Bu gözler onların ruhu. on altı tane top geçirmem lazım. Artık imkansız.
Sanıyorum ki imkansız. İmkansız, yeniden başlayacağım. Zor bir tur ya. Yukarıya kadar çıkacağım. Tamam. Şimdi. Şu. Devrilme. Evet, bunu aldım. Başarılı bir şekilde aldım. Birazdan bırakacağım. Evet, buraya da aldım. Hmm. Hmm. Nasıl yapabiliriz? O az önceki iki tane beyaz şey nereden geldi? Ha, burada uyuyorlar. Tamam, bunları uyandıracağız. Onlar ayak ayak yapıyorlardı. Yani ayak oluyorlardı bize. Tamam, bunlar uyandı. Şimdi bunları da kullanabiliriz. Bir dakika. Sıkıştılar. Sakın patlamayın yanlışlıkla. Şu topu çıkarabilirim. Bu burada özgürce dolanabilir. Nasıl yapabilirim? Bu ayağı ayağı buraya. Ah, olmadı. Olmadı, olmadı. Lan gel buraya. İyice düşünmem lazım. Hmm. Lan. Senin buraya geri gelmen lazım, evet. Arkadaşlar çok zor bir tur. Nasıl yapacağım? Tutunmuyor. Bir dakika. Nasıl yapabilirim? Bu oyunun bayağı ilerisi şu anda. İki ayak yapsam. Sen gel şuraya abicim. Tamam, ayaklarımızı yaptık. O ayaklarla tutundurmaya çalışacağım şimdi. Ama ayağı mavi yeşillere değil de siyahlara siyahlara tutundursam benim için daha iyi olabilir. Sana değil. Ya yine yanlış yaptım ya. Şunu çıkar. Evet. Tamam. Sarı. Ah! Sarı patladı. Ay Allah'ım, ay Allah'ım, tekrar deniyoruz. Diğerini buraya koyarsam.
Şuraya ya. Çözdüm arkadaşlar, tamam. Tamam çözdüm. Bakın bu sefer geçeceğim. Bu sefer geçeceğim. Sakin ol. Sakin ol Burak. Bir. İki. Tuttu. Evet, buraya kadar başarılı. Çıkıyoruz. Go toplarımızın, World of Goo toplarımızın hayata karşı mücadelesine tanık oluyorsunuz. Bunu buradan çıkarıp tutturduk. Evet, çok güzel bir şekilde tutturduk. Hemen yeşil topları alıyoruz bünyemize geri. Acilen ama. Acilen. Evet, bir tane daha var. Aa, Aa, iki tane düşmüş olamaz arkadaşlar. İki tane düşmüş. on altı tane top toplamamız lazım. İki tane eksik, bunu başarabilir miyiz? İnşallah başarırız. İki tane topumuzu aslında inip geri alabiliriz ama çok zaman kaybı. Yeniden başlasam daha iyi yani. Şimdi o zaman şurada çözmeye çalışalım. Birini buraya, birini buraya koydum. Şimdi bunu tam taşa denk getirmem lazım. Evet abi. Böyle olması lazım. Sanırım bu. Evet. Çıkın çocuklar. İşte bu kadar. Doğru taktiği bulduk. Daha sonra topu bırakıp hepsini yuvarlatacağım. Evet. Düşün, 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 düşün. Elimizdeki top sayısı yeterli mi? Onu çok merak ediyorum. Bir tane yeşil top alayım. Yeşil. dört, beş, altı. Bir tane. Aa, on sekiz, tamam. Tam zamanında, yani tamı tamına on altı tane top var zannettim. Beyazları da dahil etti. Sen de gel oğlum. Sen de gir. Şöyle yapabilirim. Bunu tutturup. Ha yok, o olmuyor. Gariban, şurada iki tane top kaldı. Neyse arkadaşlar. Geçmeyi başardık. Gerçekten zor bir bölüm oldu ya. Siz kaç dakika izleyeceksiniz bu videoyu bilmiyorum ama sanırım bir on dakika uğraştım bu bölümde. on altı tane top geçirmemiz gerekiyordu. on sekiz tane geçirdik ve iki tanesi bize ekstra top olarak yansıdı. on sekiz hamlede geçirdik ve iki dakika sürmüş. Skorlarımızı gönderiyoruz ve devam ediyoruz. Kısa bir bölüm olsun. Hiç uzatmayacağım. Hiç uzatmayacağım. Yollar ayrılmaya devam ediyor. Bu oyunun müzikleri çok kaliteli arkadaşlar. Eski bölümleri izlemenizi tavsiye ederim.
Belki ilk kez bu bölümü gördünüz ve size kısa geldi. Dönün eski bölümleri birden itibaren izleyin. Zaten kısa kısa. Ara ara bu e, World of Goo'nun bölümlerini atmaya devam edeceğim. Beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Benim için on dakikalık bir videoydu. Başka serileri kesinlikle etkilemiyor. O yüzden bu tarz tadımlık, çerezlik videoların gelmesini istiyorsanız beğeni butonuna basın. Daha fazlası için Kırmızı Kep'e abone olmayı unutmayınız. Benden bu kadar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Kırmızı Kep'te kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.